Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizinle birlikte yeni video ile buluşuyoruz. Bildiğimiz gibi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrol oyuncusu olan Demet Özdemir sezon finali ile son bölümlerini çekiyorlar. Final heyecanı ile dizi setinde çalışan Demet Özdemir Instagram hesabında yaptığı paylaşım ile herkesi şaşkına çevirdi. Demet Özdemir yakın arkadaşı Ozan Güven'e açık bir şekilde cümleleriyle ağır göndermelerde bulundu. Bu nasıl bir insanlık diyerek Ozan Güven'e yüklenen Demet Özdemir Instagram hesabında yaptığı açıklamanın metni şöyledir. Demet Özdemir arkadaşını Ozan Özdemir yakın arkadaşının yanında bulunarak ona destek oluyor. Ailesine geçmiş olsun diyerek yanlarında her zaman olduğunu bildiriyor. Ve Demet Özdemir bu olaydan çok üzüldü. Ve yakın arkadaşını darp eden insanın cezasız kalmayacağını ve adaletin haklı tarafın haksız tarafın cezalandırılmasını istiyor. Ve Demet Özdemir'in bu paylaşımı tüm Instagram hesabında ve sosyal medya.